Et-taaruf, tanışma. Merhaben, merhaben bike. Men ente? Ene Kemal. Min eyne ente? Ene min Türkiye. Ma cinsiyetuke? Ene Türkiyyun. Men huve? Huve sadiki Muhammed. Min eyne huve? Huve min Rusya. Ma cinsiyetuhu? Huve Rusiyyun. Tercüme edelim. Merhaben, merhaben bike. Merhaba, merhaba. Men ente? Sen kimsin? Ene Kemal. Ben Kemal'im. Mineyne ente? Sen nerelisin? Ene min Türkiye. Ben Türkiye'liyim. Ma cinsiyetuke? Senin uyruğun nedir? Ene Türkiyyun. Ben Türk'üm. Men huve? O kim? Huve sadiki Muhammed. O arkadaşım Muhammed. Mineyne huve? O nereli? Huve min Rusya. O Rusyalı. Ma cinsiyetuhu? Uyruğu nedir? Huve Rusiyyun. O Rus'tur. Merhaben, merhaben bike. Men enti? Ene Selma. Min eyne enti? Ene min İtalya. Ma cinsiyetuki? Ene İtaliyetun. Men hiye? Hiye sadikati Meryem. Min eyne hiye? Hiye min Mısra. Ma cinsiyetuha? Hiye Mısriyetun. Tercüme edelim. Merhaben, merhaben bike. Merhaba, merhaba. Men enti? Sen kimsin? Ene Selma. Ben Selma'yım. Mineyne enti? Sen nerelisin? Ene min İtalya. Ben İtalyalıyım. Ma cinsiyetuki? Uyruğun nedir? Ene İtaliyetun. Ben İtalyanım. Men hiye? O kim? Hiye sadikati Meryem. O arkadaşım Meryem. Mineyne hiye? O nereli? Hiye min Mısra. O Mısırlı. Ma cinsiyetuha? Onun uyruğu nedir? Hiye Mısriyetun. O Mısırlıdır.